Muharrem ayı içinde birçok özellikleri barındırıyor. Mesela bu ayda oruç tutulması, Ramazan ayının dışında Muharrem ayında oruç tutulması bu ayın özelliklerinden birisidir. Efendim 10 peygambere 10 ikram yapılmış. O gene bu ayın içinde vaki oluyor. Efendim Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadeti de gene bu aya rastlıyor. Şimdi 10 peygambere 10 ikramın verildiğini söyledik. Bu ikramlar Hazreti Adem'in tövbesinin kabul edildiği ay sayılıyor. Efendim Cudi Dağı üzerine Hazreti Nuh'un gemisini demirlediği ay keza Muharrem ayının içinde olduğu kabul ediliyor. Hazreti İbrahim'e oğlu Hazreti İsmail'in bahşedilmesi, yani onun doğumu Muharrem ayında vaki oluyor. Kardeşlerinin Hazreti Yusuf'u kuyuya attıktan sonra onun kurtuluşu gene Muharrem ayına denk düşüyor. Muharrem ayının 10. gününe denk düşüyor. Hazreti Musa'nın denizi yarması, yarıp geçmesi ve o geçtikten sonra arkasından gelen Firavun'un ve askerlerinin boğulması gene Muharrem ayına rastlıyor. Sanıyorum 5 tanesini söylemiş olduk. Hazreti Yunus'un balığın karnından kurtulması gene Muharrem ayına denk düşüyor. Hazreti Davut'un tövbesinin kabul edilmesi de Muharrem ayında vaki oluyor. Ve Hazreti Yusuf'un hasretinden gözleri kör olmuş olan babası Hazreti Yakup'un gözlerinin açılması da gene bu aya denk düşüyor. Hazreti Eyyub'un hastalığından kurtulması, Hazreti İsa'nın bugün doğup Muharrem ayının 10'unda doğup keza 10'unda Allah katına çekilmesi gene Muharrem ayında vaki oluyor. Tabii bunların hepsinden bahsetmemize vaktimiz el vermeyebilir. Biz sadece Hazreti Adem'in tövbesinin kabul edilmesinin bu aya denk geldiğini anlatmaya çalışalım. Fakat ondan önce şunu da belirtmiş olayım. Nasıl oluyor da bu kadar olaylar Muharrem ayına rastlıyor? Şimdi şemsi aylarla, yani güneş ayıyla kameri aylar, ay, hilal aylar arasında 11 günlük farktan dolayı kameri aylar 354 gün, şemsi aylar ise gün itibariyle 12 ay ve 365 gün sürüyor. Aradaki o 11 gün her yıl güneş ayıyla ay ayının, kameri ayın her yıl 10 gün ileriye doğru gitmesine veya geriye doğru geride kalmasını sonuçluyor. Dolayısıyla 10 Muharrem dediğimizde her yıl şemsi aylara göre şemsi ayda belli bir güne tekabül etmiyor. Muharrem ayı her 36 yılda bir aynı güne geldiği için az önce saydığımız peygamberlerle ilgili ikramlar da dolayısıyla şemsi aya göre değişebiliyor ama kameri aya göre hepsi Muharrem ayına denk düşüyor. Şimdi Hazreti Adem Aleyhisselam'ın tövbesinin kabul edildiğinin de bu aya rastladığını söyledik. Hazreti Adem hepimizin bildiği gibi cennette yaşıyordu. Kendisine ikramlar cennette de sayısız sonsuz ikramlar var idi. Hazreti Havva annemizin de ona ikram edilmiş olması veya yaratılmış olması gene Muharrem ayında ve cennette vaki oluyor. Hazreti Adem Aleyhisselam cennette yaşarken ona bir ağaç gösteriliyor. Bu ağaca yaklaşma deniliyor. Bu ağacın mahiyeti İslam alimleri tarafından çok tartışılmış. Aslında sadece İslam alimleri değil, Yahudi alimler, Hristiyan alimler de o yasak ağacın ne olduğu hususunda Münakaşalar yapmış ve aslında belli bir şey de söylenememiştir. Kimisi o ağacın bilim ağacı olduğunu söylüyor. O ağaca dokunmak suretiyle bunlar daha çok Hristiyan alimlerinin, Hristiyan bilginlerinin itibar ettiği görüş burada odaklanıyor. O ağaç bilim ağacıydı. Hazreti Adem Aleyhisselam o ağaca dokunmak suretiyle kendi bilincine vardı deniyor. Aslında yasak ağaç olduğuna göre haram, dokunulmaması gereken bir ağaç olarak düşünmek bana göre acizane en makul olan görüş diye düşünüyorum. Çünkü insan tabiatı icabı sınanan bir mahluk. Melekte böyle bir özellik yok. Hayvanlarda böyle bir özellik yok. Sınanabilen, kendisine akıl ikram edildiği için aklın bir fonksiyonu nedir? Seçmedir. Yapabilirsin veya yapmazsın. Dokunursun veya dokunamazsın. İnsanın da harama meyli var. Neticede uzun bir hikayesi var aslında o ağaca dokunulup dokunulmaması hususunda. Şeytan Hazreti Adem'i kandıramayınca Hazreti Havva'ya müracaat ediyor ve işte bu ağaca dokunursanız ebedi burada kalırsınız, cennette kalırsınız. Haram tatlıdır derler. Neticede Hazreti Havva o ağaca dokunuyor ve Hazreti Adem'i de teşvik ediyor. Çok tatlıymış, sen de dokunabilirsin diyor ve böylece Allah'ın men ettiği bir işi yapmış oluyorlar. İslam alimlerinin arasında bu ağacın doğrudan doğruya Havva aleyhisselam olduğu da söyleniyor ama bence bunun haram diye kabul edilmesi daha makul geliyor. Çünkü seçip seçmemeyle ilgili bir durum. Ve ceza olarak da Hazreti Adem bu dünyaya düşürülüyor, hubut deniyor ona. Bu dünyaya gönderiliyor. Bu dünyada tövbe etmek istiyor. Ya Rabbim sana tövbe etmek istiyorum. Ben bir hata işledim. Bana nasıl tövbe edeceğime yardımcı olmanı rica ediyorum, yalvarıyorum şeklinde duası var. Ve onun üzerine Adem Aleyhisselam'a kelimeler gönderiliyor. Ve o kelimeler işte tövbeyle ilgili kelimeler. Peygamber Efendimizin bir hadisine göre tövbe eden kişi tövbesi kabul edildiğinde o haram işi yapmamışçasına beraat ettiriliyor.
Meğer ki bir daha tekrarlamamış ola. Böylece Muharrem ayının çeşitli özelliklerini anlatmış olduk. Peygamberlere yapılan ikramları ve bu ikramlardan birine mazhar olmuş olan Hazreti Adem'in tövbesini de böylece anlatmış olduk.